Onlar Allah'a değil de sayıların çokluğuna biraz mağrur olunca Allahu Teala onlara bir anlık bir mağlubiyet verdi. لَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ ف۪ي مَوَاطِنَ كَثِيرَةٍ وَيَوْمَ حُنَيْنٍ اِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ. Gerçek şu ki diyor, Allah size pek çok yerde ve bu arada özellikle Huneyn gününde yardım etmişti. Yani bütün savaşlarda eğer galip oluyorsanız bu Allah'ın yardımıyladır ha. Kendinizden bilmeyin. Ve özellikle Huneyn savaşında da Allah size yardım etmişti. Evet. İz a'cebetkum kesretukum, o gün size çokluğunuz gurur vermişti. Acayip kalmıştınız. Çokluğunuza güvenmiştiniz. فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا. Ve bu çokluğunuz da size bir şeye yaramadı ha. Size bir fayda sağlamadı. وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ. O yeryüzü bütün genişliğine rağmen size dar geldi. ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ. Sonra da arkanızı dönüp kaçmıştınız korkudan. Yeryüzü size dar geldi diye. Bir anlık böyle bir mağlubiyet havası girdi sahabelerin içerisine, bir kaçışma oldu. Yeryüzü kendilerine dar geldi. Öyle ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı dahi tehlikeye girdi. O zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam etrafındaki 100 kişiyle beraber, 100 kadar kişi işte Ensardan, Muhacirden ve Ehli Beyt'ten bunlarla mücadele etmeye başladı ve avazı çıktığı kadar çağırmaya başladı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Enen nebiyyü la kizib, ene ibn Abdülmuttalib, enen nebiyyü la kizib, ene ibn Abdülmuttalib. Yalan yok. Ben Allah'ın nebisi Muhammed'im. Ben Abdülmuttalib'in oğluyum. Kılıcını kaldırarak bağırıyor. Sahabeleri etrafında toplamaya çalışıyor. Onları cesaretlendirmeye çalışıyor. Enen nebiyyü la kizib. Şüphe yok, yalan yok. Ben Allah'ın nebisiyim. Ene İbni Abdülmuttalib. Ben Abdülmuttalib'in oğluyum. Korkmayın, gelin. Dayanalım, mücadele edelim. ثُمَّ أَنْزَلَ اللّٰهُ سَك۪ينَتَهُ عَلَى رَسُولِهِ وَعَلَى الْمُؤْمِنِينَ. Sonra Allah Resulünün, peygamberinin ve müminlerin üzerine sekinet indirdi. Güven duygusu indirdi. O korkuyu onlardan aldı, cesaret verdi. وَاَنْزَلَ جُنُودًا لَمْ تَرَوْهَا. Ve o görünmeyen ordular indirdi Allah. Yani Allah müminleri galip getirirken görünmeyen ordular gönderiyor. Melekler ordularını, sarıklı mücahitleri gönderiyor. وَعَذَّبَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Ve kafirlere de azap indirdi. Müminlere görünmeyen ordular indirdi, kafirlere de yani kafirler müminlerin ve o meleklerin kılıçları altında geberip gittiler. Ve zâlike cezaul kafirin. İşte kafirlerin cezası budur.